Ben sana da veriyorum.
Anneciğim, doğum günün kutlu olsun. Her şey gönlünce olsun benim güzel kızım benim.
Hadi hediyeyi ver.
Al bu senin hediyen. Doğum günü kutlu olsun. Bakalım beğenecek misin? Anneciğim. Prensesim bakalım ne? Bakalım ne? Yardım edeyim mi? <laughs> Neymiş? Neymiş Ada Helin'cim? Nasıl, güzel mi?
Çok güzel.
Beğendin mi? Sanırım o da ses de çıkartıyor galiba.
Bakayım. Bir bakacağım.
Tamam. Beğendin mi ama anneciğim? Güle güle kullan.
Öbür Elsam da var.
Evet, öbür Elsam da var. Dur bakarız şimdi ona, tamam mı?
Galiba pilli. Evet, pilliymiş.
Tamam, pil de koyarız. Pil de koyarız anneciğim.
Bu konuşuyor mu?
Ona da bakacağız. Prensesim.
Ama bunu çözmek gerekiyor. Şöyle.
Tamam prensesim.
Oldu.
Ada Helin'im. Nice yaşların olsun güzel kızım. Seni çok seviyorum.
Ben de seni.